Oğlum, benim bu Şevkat'i madara etmem lazım koçum. Anladın mı beni? Madara etmem lazım. Oğlum ama işte direkt ben üzerine oynayınca o ne yapıyor biliyor musun? O ezik İsmail'i avatar olarak kullanıp beni madara ediyor. Ha, demek ki, demek ki ne yapmak gerekiyor? Ben şahsen kavgaya katılmadan Şevkat'i bir kavgaya sokmak gerekiyor. Evet.
Patron, o zaman bizim bu adamın nelere sinirlendiğini bulmamız lazım.
Şevkat mi? Şevkat oğlum bu. Sinirleniyor. Sinirlenmediği hiçbir şey yok lan. Her şeye sinirlenebiliyor. Bahar yengen var ya. İlk zamanlar ben Bahar yengene yazarken bu var ya acayip öfkeleniyordu. Yani acayip potansiyel var. Her şeyi de alabilir. Mahallenin kızı hesabı falan.
Tamam işte patron. Bu senin aklına bir şey getirmiyor mu?
Ya. Gene başladık. Bulmaca gibi ya. Ne bu, kaç kelime? Kelime oyunu mu oğlum bu? Ne ya?
Patron, iki adam tutalım. Mahalleden bir kıza sarksınlar. Şevkat de dayanamasın, bassın dayağı.
Vallahi bravo lan. Acayip iyi fikir ha. Congratulations. <laughs> Koçuma bak be. Aferin, aferin. Şu var. Bu fikri kim buldu oğlum? Ha?
Tabii ki sen buldun patron. Patron, ama sen fikirleri buluyorsun da işleyemiyorsun. Dikkat ettiysen biz birbirimizi tamamlıyoruz.
Ne, nasıl bir konuşma lan bu? Ha? Nasıl bir ilişkimiz var? Ne demek birbirimizi tamamlıyoruz? Sen nereden, internetten mi öğreniyorsun lan bunları? Hır! Oğlum sen klavye romantiği misin lan? Ne ayaksın koçum sen?
Canım, ben bunları eve bırakayım. Sen galeriye git. Ben hemen geliyorum.
Tamam canım, orada görüşürüz.
Sanki istediğinde böyle sessiz sakin bir adam olabiliyorsun. Bak ne güzel oturuyorsun burada efendi efendi.
Doğru.
Oğlum nasıl mahalle lan bu ha? Bu erkekler geçiyor oğlum bu yoldan. Ha? Başka bir şey yok. Teyzeler geçiyor, erkekler geçiyor. Ne bu ya?
Merhaba.
Aha. Olur mu patron? Geliyor. Olmaz olur mu lan? Hem de Esin'in arkadaşı bu. Yürüyün. Lafla tamam mı?
Bayan siz ne kadar güzelsiniz böyle.
Ne diyorsun sen be?
Biz de çok fena güzellik uzmanıyız.
Ya o, kardeşim çekilsene.
Çok hızlısınız bakıyorum bayan.
Ya ne diyorsun sen be?
Biz de güzellik uzmanıyız. Bize de güzellik yapar mısınız?
Ne diyorsun kardeşim sen ya?
Bakın siz bize bir güzellik yaparsanız biz de güzelliğin size kralını yaparız.
Terbiyesiz. Aa, çekil terbiyesizler ya.
Oo Şevkat geldi. Çok güzel. Harika.
Gördün mü kardeş? Mahallenin muhtarı mıdır, koruyucu meleği midir nedir?
Ne oluyor lan?
İşte o da geldi. Sana ne lan? Karışma kızın özel hayatına.
Sen şuradan bir uza bakalım. Ben bu güzel kızla muhatabım.
Vur lan. Oğlum sümsük sümsük durmayın. Bir tane ağzının ortasına çakın lan.
Oğlum hadi yürüyün gidin şuradan, benim asabımı bozmayın. Hadi uzayın.
Uzamıyoruz lan, ne olacak?
Ulan iki gündür belaya bulaşmayacağım diye kendimi tutuyordum.
Vallahi vurdu.
Geldiniz son noktayı koydunuz var ya, bütün hıncımı size alacağım.
Bir dakika, bir dakika kardeşim. Bir dakika Şebocuğum. Burada senin yumruğun geçmez. Sen Sanem Hanım'ı bir galeriye doğru götürür müsün canımın içi? Hadi.
Döv lan şunları iyice bir.
Gel.
Güzelce bir patakla şunları.
Ha, Şevkat'e bak lan.
Geceden şifresini öğreteceğim. Kime şekil yapıyorsunuz lan? Ha? Lan! Lan! Kime iş koyuyorsun oğlum sen? Ha? Oğlum sen! Sen kime şekil yapıyorsun? Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.